27 Nisan 2025 günlerden pazar. Amerika'nın San Francisco şehrine geldim. Golden Gate Köprüsü. Köprü böyle. Direklerin yüksekliği 227 metre. Direk açıklığı mesafesi de 4200 metre kardeşim. Köprü 1930'da projelendirilmiş. 1934 yılında yapımına başlanmış ve bu direkler bitmiş önce. Direkleri merak ediyorum beton mu diye. Direklerin dışı 2 santim kalınlığında çelik perçinlenmiş. Muhtemelen içleri beton. Ben hep perçin çelik görüyorum. Köprünün sağı solu turist ziyaretçilerine açık. Direklerin başındaki ayaklarda beton. Beton ayaklar olduğu gibi izolatörlü, yani depreme dayanıklı. Şu boğaz San Francisco Boğazı. Yani San Francisco Köprüsü iki direk arasındaki boğaz da Golden Gate Boğazı olduğu için Golden Gate Köprüsü denmiş. Köprü 35 milyon dolara mal olmuş arkadaşlar 1937 yılında. Aynı İstanbul'un boğazı gibi efil efil esiyor. İlk defa da köprüye çıktım. Aşağısı korkunç. Şu an 207 200 227 metredeyim. Şu burunda köpek balıkları, köpek balıkları diyorum, fok balıkları geziyor arkadaşlar. Şehir merkezinde zaten onların yuvaları var, platform yapmışlar. Golden Gate Köprüsü çok merak ediyordum. Hala dünyadaki en uzun köprü, iki direk arası en uzun köprü unvanını sağlıyormuş. O gün sen bu perçinle bunu nasıl yaptın? Evet. Dediğim gibi 27 Nisan 2025 günlerden pazar. Golden Gate Köprü gezimiz burada sona eriyor arkadaşlar. Size iyi seyirler, bana iyi gezmeler. Görüşürüz. Selametle.